Bu arada Rusya Kiev'deki ısınma merkezini, kentin ısıtma merkezini de vurmuş. Yani bu şu demek, eski Sovyet kentlerinde merkezi site gibi düşünün ama kenti ısıtan farklı noktalarda ısıtma merkezleri olduğunu düşünün. Onları vurması tabii kentin soğukta kalması, sivillerin de soğukta olması demek. Bir yandan da tahliyeler var. Tahliyeler e, hızlandı.
Biz burada yaşıyoruz. Geceleri ışığı söndürüyoruz. Karanlıkta oturmak zorundayız. Kapımız kilitli durumda. Rus yağmacılardan dolayı sessiz oturuyoruz geceleri. sekiz gündür bu alandayız. Bir bomba sesiyle uyandırıldık. Dün gece ise siren sesiyle yattım. Burada eğer bir güvenlik koridoru açılmazsa her gün, her geçen gün daha kötü olacak.
Ukrayna'nın doğusunda Rus işgali altındaki Sumi'deki Türk öğrenciler sekiz gündür kurtarılmayı bekliyor. Tek umutları açılacak bir güvenlik koridoru. Dışişleri Bakanı da Rusya ile görüşüldüğünü açıklamıştı ama henüz koridor açılmadı. Türk öğrenciler can korkusuyla beklemeye devam ediyor.
Kesinlikle can güvenliğimiz yok.
Tahliyesi zor olan yerler var. Hı hı. Mesela Sumi şehri. Ruslarla konuşmaya başladık. Koridor açılırsa Rusya tarafından da otobüsleri ayarladık.
Maalesef ki Kiev ve Harkov bölgelerine gidemiyoruz. Çünkü yollar Rus askerleri tarafından kapalı. Sumi'den çıkış bölgelerinden bir tanesi.
Ayşe Beril Argun, Rusya'ya yirmi kilometre mesafedeki Sumi'de bulunan yaklaşık iki yüz Türk öğrenciden biri. Sumi ilk işgal edilen şehirdi. O andan beri öğrenciler mahsur. Çok zor şartlar altında kendilerini korumaya çalışıyorlar.
Kaldığımız yer burası. Burası bir koridor. Tüm eşyalarımız neredeyse burada. Bu tahliye çantalarımız bizim. Olası bir sığınaklarda direkt bunları alıp buradan kişi başı bir tane su alıp direkt gidiyoruz sığınağa. Biz sekiz gündür burada kalıyoruz.
Ukrayna'dan dört yüz dört kardeşimiz daha yola çıktı. Böylece tahliye ettiğimiz vatandaşlarımızın sayısı sekiz bin dört yüz elli dört oldu.
yedi binden fazla Türk tahliye için beklerken Özdemir ailesi Ukrayna'dan ayrılmayı başardı. Bebekleri Emilian savaş başlamadan üç saat önce dünyaya gözlerini açtı. Mutlu Özdemir'le Ukraynalı eşi Darya'nın mutluluğu bomba sesleriyle yarım kaldı.
Hastaneydik, odadaydık, bekliyorduk. Birden hemşireler geldi, e, sığınağa gideceksiniz gibi söylemlerde bulundu.
Özdemir ailesi iki yaşındaki kızları ve sekiz günlük Emilian'la birlikte kendi imkanlarıyla çıktı Ukrayna'dan. Bükreş'ten uçakla İstanbul'a ulaştılar.
Her on beş yirmi kilometrede bir bloklar vardı. Orada bir sorguya çektiler. Arabaya aradılar. Hani sağ salim geldik.
Harkiv'den geliyorum. Ben de öğrenciyim. Yolculuğum çok kötü geçti. Yaklaşık altmış saattir yoldayım. Ülkeme dönmek çok güzel.
Birleşmiş Milletler bir milyondan fazla kişinin Ukrayna'dan ayrıldığını açıkladı. Türkiye'ye gelenleri de aileleri gözyaşlarıyla karşıladı.